Ama sadece şey Monster Truck alın diyor geçmek için.
Bey.
<laughs>
Aynen. Ve beyler bir önceki turun haritanın şeyini acısını çıkaracağım.
Beyler sanırsam ufak arabalar ağlayacak ama hadi bakalım.
Ha bak Enes Enes de T almış.
Ya bu ne oğlum, bana bakın lan.
Ne almış Enes?
Sanchez. Ha yok pardon, Baturay Oğuz'muş, pardon
Monster mı aldınız?
Oğuz mu?
Oğuz'muş.
Oğuz şeyi almış. O sıçtınız oğlum, Monster'lar geçiyor galiba bir tek bunu.
Hayır, küçük
Aynen.
Enes takım alalım mı Enes?
küçükler de geçer.
Oğlum kardeşim.
Sana güvenmiyorum <laughs> sanırsam.
Tamam, ben de takım Baturay.
Ya bak.
Ne oluyor?
Enes Enes takım mıyız?
<laughs>
Destur ya.
Bu mayını Enes senin için koymuştu.
Tam bir tam bir çocuk amına
Ben inanıyorum ona.
<laughs>
koyayım ya.
Ben harbi sadece Monster Truck'lıkmış galiba, üzgünüm.
Ya beyler böyle böyle o kalırsınız işte amık
Aa
Oğlum
low'ları.
değilmiş diyecektim.
söyleseydiniz ki okumamıştım.
O ya Enes.
Enes siktir. Vallahi siktir.
Baturay yeter Baturay Baturay.
Ben de diğer yola girmek istiyorum ya.
Baturay bu.
Yalnız kaldım, yalnız kaldım burada beyler.
Muhammet diğer yola gir.
Lan o git siktir git.
Yalnız kaldım.
Ya o o taşak mı geçiyor oğlum ben?
Yok git.
Hmm.
<laughs> Ne haber kardeşim?
O git.
<laughs>
Kanka bana bir şey yapma ya. Ne olur bak.
Master Truck dönmüyor ya.
Ogi dur Ogi. Bana yap ya.
Ya Ogi kaç tane attın oğlum
Birazcık
Ya Ogi
buraya?
şundan koyma zamanı geldi.
ayıp oluyor Ogi.
Tamam.
Ogi ben çarpmadım Ogi.
Ogi ben öyle bir şey yapma Ogi, seni seviyorum Ogi. En iyi arkadaşım sensin Ogi.
Ya oğlum. Ya oğlum. Ya Ogi ya çıkın git.
Selam Lufit.
Ya.
Bak görüşürüz Lufit.
Bittiniz oğlum siz. Ben ben bitiremiyorsam sizi de bitirmeyeceğim.
Uuu.
Şu öndeki Master Truck kimin?
Ters çocuk.
Mami sana vurmuyorum kanka, bana vurma.
Kapışalım.
Of be!
Ha pardon kanka, sen misin o?
Of be Baturay be! Seni stickiyle patlattım biliyor musun?
Hadi Vales. Saldır Vales.
Ben de yolda giderken patlattım.
Vales Baturay'ı patlat Vales.
Helal amına koyayım.
Abi vuramadım ancak. Ya ne dedim Baturay? Ha?
Salak. <laughs>
Gel pezevenk.
Efsaneydi ya.
Ya sen kimi patlatıyorsun Baturay? Bir saniye, bir saniye.
Sen de geber amına koyduğum.
Ne gebermesi, bir saniye gel.
Mami en iyi arkadaşını patlattı Mami.
Gelmeyin. Gelmeyin.
Gel buraya Vales, Baturay gel
Gelmeyin.
Enes bittin sen.
bakayım buraya.
Gelmeyin.
Enes patlayacaksın. Gitme oraya Enes.
Sen gel bakayım buraya Baturay bozuntusu.
Mami F G Vales'i patlattı.
Ben de çok koydum oğlum oraya.
Sen Baturay bozuntusu gel bakayım buraya.
Yapma kanka, beni
F G
Vales, Mami.
patlatma.
Vales'e vurdu Mami.
Mami.
Ya Ogi ben de yardım edeceğim sana ya, dur.
Mami seni sikerim Mami.
Mami F G Vales'e vurdu o.
Geçtim gittim ben.
Kanka patlatma. Vallahi sana yardım edeceğim bak, patlatma dur.
Geber Baturay bozuntusu. Ölmedin mi lan?
Dur.
Fuck.
Dur.
Geber amına.
Dur dur.
Va Vales abi öldüremedim.
Bay bay.
Ya dur. Bekle polisi öldürelim.
Kanka, kanka ben de sınırsız.
Aa!
Geber amına kodum.
<laughs> Gördüm
Stiki.
Sınırsız mı?
ya.
Stiki.
Gördüm ya.
Evet.
Fuck man.
Oğuz dur. Oğuz.
Oğuz Baturay'ı öldür.
Kanka çok geç söyledin.
<laughs>
Adamsın Oğuz. Oğuz sen benim en iyi arkadaşım. İkinci en iyi arkadaşımsın Oğuz.
O, Ogi düştü lan.
<laughs>
<laughs>
Ogi oraya koyulur mu lan?
<laughs> Nereye koyayım? Enes ne haber?
Benim uzun olduğu yoldan gitmeyeceğim.
Baturay.
Ya.
<laughs>
Şunu vur amına
<laughs>
Ogi.
koyayım. Ogi şunu vur ya.
Beni vurma Ogi.
Mami Ozan gitme he, helal.
Oğuz'un olduğu
Ogi şu Enes'i
Pardon Ogi.
yoldan gitmeyeceğim.
vur Enes.
Suyun I Q'su yüz kırk olma,
Yapmayacağım güzel kardeşim. Bak bak bak.
Rahat bırak beni ya.
Sana yapmayacağım demiştim.
yüz otuz olmalı değil mi?
Hayır ama korktum kanka.
M Q yüz seksen dört ama söyleme.
Öyle öyle saldırıyorsun, ne yapayım?
Sala.
Lan yapma.
Sana yapmayacağım demiştim.
Lan oğlum nereden bileyim senin olduğunu? Luffy zannettim seni.
Geber amına kodum.
Selam Vales.
Enes burada. Selam Enes, ben Baturay değilim.
Adam T yirmi ile yarışıyor Monster Truck'ta ya.
Hangisi göremiyorum.
E, beni, beni yine Baturay mı sanıyorsun Enes?
Evet.
Baturay şu Enes'i öldürsene artık.
Baturay'a benziyorsun.
<laughs> Evet, arabalarımız aynı.
Niye kimse Enes'i öldürmüyor?
Ondan olabilir.
Birisi Enes'i öldürsün de birinci olayım. Bilmiyor lan. Birinci oldum. Birinci oldum. Birinci oldum.
Müfit'tir o benim.
Hepsi yüzünden.
Kes, kesin birisi patlatacak beni.
Seni, seni öldürmüyorum kanka. Muhammed'i öldüreceğim.
Adamsın Müfit, seni seviyorum.
Ben de seni... Lan öldürmesem sevmiyor muydun? Aa.
<laughs> Baturay?
Yo.
Baturay bozuntusu.
O, ben Baturay değilim. Ben Baturay benzerim ama ben Baturay değilim.
Yok sana demiyorum kanka.
Oh fuck.
Checkpoint'i vermedi. Checkpoint'i vermedi.
Ya mami.
Neyse hala birinciyim Baturay, sıkıntı yok.
Baturay burada mıydı lan?
Ağla Baturay.
Kim sıkıyor lan?
Ve işte bu şekilde yarış kazanılıyor arkadaşlar.
Muhammed durun. Muhammed durun.
Kimin götü.
Ne güzel gülüyor lan. Ben, mut ben mutlu oldum Rıfat gülerken.
<laughs>
Muhammed
Geber amına kodu.
<laughs>
durun.
<laughs>
Ulan ben yine burada duyacağım gerizekalı. Ya, şimdi sıçtım bak arkandayım.
Beyler işte böyle, işte böyle birinci olunuyor beyler. Ba ben mi sıçtım? Kim sıçtı?
Lan gebersene lan. Lan.
Beyler ben Baturay değilim.
<laughs> Baturay bozuntusu.
Oh be, aşağı giderken öldürmeye çalıştım, olmadı.
Ben Baturay değilim, yemin ederim.
<laughs> Görüşürüz beyler. Easy game, easy life bro.
Lütfen siktir git amına kodum.
Ağla Baturay.
<laughs>
Baturay bozuntusu. Easy game. Boom. Beyler ben slasher oldum beyler.
Oyun altı atmıştım tamam.
<laughs> I'm slasher.
Çünkü onun takımı. Mami sen nasıl dışı oldun?
I am the gö gö gözlerim de kırmızı beyler. Sıçtınız.
Hadi Jason'ı öldürdük yapalım.
Dırı.
Sen Jason'sın artık.
Wow, her yer karanlık oldu.
Dırı dırı dırı.
Sağ.
Aa, bir şey var. Ah lan!
Sağ.
Sen görebiliyor musun Mami?
<laughs> Evet, gölgeni gördüm.
Tutma.
Oğlum çok karanlık lan.
Ha gölge.
Nasıl göreceksin
Evet çok
Tutma.
ışık?
Sağ klik yap.
karanlık, ben göremedim. Mami oldu.
Sağ klik yap Enes.
Yapma sikik.
Oğlum sağ klik yapmayın. Öyle oynayalım.
Işık açmayın.
Daha güzel. Karanlık oynayalım.
Selam selam. Bu kim, sen misin?
Benim.
O benim tamam. Ya açma ışık açma.
Sağ klik yapmayın, hayatta bulamaz. Sağ klik yapmayın.
Dırı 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 dırı
Işık açma.
Beni buldu Baturay.
dırı dırı.
Sağ klik yapmazlarsa bulamaz beni.
Map'ten gidiyorum vallahi. Ben map'ten gidiyorum.
Açma ışık açma, yanındayım.
Oğlum şu an bir tane salak ışık açıyor.
Aynen kanka.
Gel gel. Ben de gel. Ben de gel. Şuraya saklanalım gel. Gel gölgemiz de gel. Müfit.
Ne? Göremiyorum ki seni.
Sağ, sağındayım. Önündeyim. Işık açma, ışık açma.
Ha tamam. Pardon.
Kapat şunu sikik.
Gel ben de gel.
Dırı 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 dırı.
Ben hiçbir şey
Kim ışık açıyor ya? Bir yerden ışık geliyor ya.
Gel gelsene ben de buraya gel.
Vallahi şu Lüfit'i öldür ya. Işığı götüne sokacağım ya.
Ben açmıyorum ki.
Kim açıyor lan?
Ha tamam şimdi gördüm seni.
Arkandayım koş. Gel.
Şu an hiçbir şey göremiyorum oğlum sen. Aa. Aa.
Arkada bir silah sıkıyor.
Aa.
Dırı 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 dırı.
Oğlum benim ekranım
Dırı dırı dırı. Selamun aleyküm.
Hayırlı işler Antep kızları, nazlı cilveler.
Beni bul. Beni hayatta bulamazsın Mami.
Ah!
Söyleyeyim mi? Bulsun hayatta bulsun ama.
Hayır söyleme.
Ağzına sıçtım beyler.
Lan imkan çok gereksiz bir
Muhammed
Oha ya,
şey.
indirdi.
Enes'e hiç vuramadı lan.
öldürdü lan.
Hayır abi.
Kafasına kafasına vurdum onu.
Hayır, Fener dünyanın en saçma şeyi ya. Fener dünyanın en saçma şeyi abi.
Mami hiç vuramadı.
Beni verdi beni kafasına kafasına vurdum.
A- Ağzına vursam Fener'in arkasıysa öl bir de.
Kafasına kafasına.
Fener'le iki kere vurdu öldüm ya. Ya Jason daha zor ölüyor ya.
Slash, oğlum slasher kurallarını bilmiyorsun, ağlıyorsun burada ya. El feneri maçeteden
Ali C...
<laughs>
üstündür bir kere.
Mami Mami videonun adını Jason'ı öldürdük yapsana.
Tamam kanka öyle yapacağım, eyvallah.
Dur ben Enes'i izleyeceğim, yer tarif edeceğim.
Ya
Aa.
Öldürdü amına koyayım.
abi takla atamadım.
Ve efsane bir şey yaptım. Enes Tokyo duvarın arkasına çıktı, arkasından tırmandım
Ya lon musun Enes ya?
Abi çok karanlık, çok karanlık.
öldürdüm.
Hiçbir bok gözükmüyor.
Çok kötü oynuyorsun Enes, haberin olsun.
Lan salak! Hiçbir öldüremedin beni. Önünden koştum beni.
Öldürdüm.
Bok öldürdün beni.
Öldürdüm.
Bok.
Öldürdüm.
Lan Muhammed!
Öldürdüm. Sus lan, ben senden daha fazla kill aldım az önce.
Ağla!
Ağla. Sen ağla. Işık açma gerizekalı.
Tamam sakin ol. Bir, birkaç saniyeliğini açtım ya.
Baturay'ı tatmin et.
Açma.
Evet.
Açma.
Kim açıyor abi?
Önünü görmüyor musun? Kör.
Kim o? Map'ten baksana.
Baturay, Baturay büyük sever.
Aynen kör. Lan gerizekalı açma. Lütuf.
Aa Baturay.
Ben açmıyorum. Ya ya bu ne?
Lan kim bu?
Bana tutuyor bir de ışığı manyak.
Lan bana niye vuruyorsun?
<laughs> Hayır hayır. Bunu da bildiğin ama.
Baturay. <laughs>
Ya git git.
Baturay?
<laughs> Gitsin.
Ya <laughs> Baturay gel. Okey. Okeymiş. Okey yapma.
Lan ö lan Ogi yapma. Ya oha.
Ya ben öldürecektim ya.
Ya Ogi ya.
Ben öldürecektim ya.
Ya o nasıl öldürebilir ya?
O, o ölümsüz o.
Aa.
<laughs> Kazandık.
Işından da ölümsüz.
Yeah.